Merhabalar, ben Berat Çokal. Sosyal medyada bilinen ismimle Mösyö Şokola. A101'in kanalında sizlerle besleyici, lezzetli, içeriğiyle şifa veren, vücudunuzu zinde tutan, sağlık veren tarifler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünkü tarifimizde zeytinyağlı, kefirli ve portakallı kek. İçerdiği malzemelerle hem çok lezzetli hem de çok besleyici olacak. Bu tarif görüp görebileceğiniz en hızlı, en pratik kek tariflerinden biri. O yüzden fırınınızı şimdiden 170-175 derecede ısıtmaya başlayın. İlk işimiz 3 yumurtayla 1 su bardağı zeytinyağını çırpmak olacak. Su bardağım yaklaşık 220 mililitre ölçüsünde. Zeytinyağlı keklerde genelde sorun zeytinyağının ağır gelip keki aşağı doğru çekmesi, kekin tabanının daha yağlı olmasıdır. Ama baştan yumurtalarla zeytinyağını çırpıp böyle mayonez kıvamında bir karışım elde ederseniz bu sorunun üstesinden gelmiş oluyorsunuz. Çok çırpmanıza gerek yok, hemen halloluyor. Karışıma diğer sıvıları eklemeye devam ediyorum. Önce bir su bardağı kefir, sonra da bir su bardağı kadar taze sıkılmış portakal suyu ekleyeceğim ama portakalları sıkmadan önce de kabuklarını doğrudan bu karışımın içine rendeleyeceğim. Portakal aromasını çok yoğun hissetmek isterseniz iki portakalın birden kabuğunu kullanın. Böyle daha hafif olsun istiyorsanız tek kabuk yeterli olacak. Çünkü esas aroma portakalın kabuğundan geliyor, suyundan değil.
Kek hazırlarken ölçülere dikkat etmek önemli. O yüzden elinizdeki 2 portakalın suyu 1 su bardağını doldurmuyorsa biraz daha portakal sıkın. Fazlaysa da fazlasını kullanmayın. Kefir kadar portakal suyu kullanacaksınız. Diğer tüm malzemeler gibi şekeri de ölçülü kullanmak önemli. Şeker miktarını kafanıza göre ayarlamayın. Bu tarif için ideal olan 1,5 su bardağı şeker. Şimdi bütün ıslak malzemeleri karıştırarak bir araya getirelim. Şekeri de biraz eritmiş oluyoruz karıştırdıkça. Ama tamamen erimesi de gerekmiyor. Dediğim gibi bu kek son derece kolay. Hata toleransı yüksek bir kek. Hata toleransı o kadar yüksek ki malzemeleriniz soğuk olsa, yumurtalar, kefir, portakallar dolaptan çıksa bile oluyor. Hiç dert etmeyin oda sıcaklığına kadar gelmesini beklemek için. Şimdi sıra kuru malzemelerde. 2,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 çimdik tuzu ölçüp sıvı malzemelerin üzerine eleyeceğim. Portakal suyu ve kefiri ölçtüğünüz bardak ölçüsünü kullanın. Ancak bardağın içine unu kaşıkla doldurun. Ondan sonra bir bıçakla şu şekilde sıyırın. Eğer bardağı şu şekilde sallayarak veya kaşıkla sıkıştırarak ölçerseniz ölçüleriniz şaşar, kekiniz katı olur. Kabartma tozu ve bir tutam tuzu da üzerine ekledim. Şimdi bunları doğrudan sıvı malzemenin üzerine tatlı tatlı eliyorum. Bu noktadan sonra spatula ile karıştırmaya devam edeceğim. Karıştırınca hamurunuz topak topak mı kaldı? Hiç dert değil. Spatulayı şöyle sıyırın. Tekrar tel çırpıcıyı alıp şöyle bir hızlı karıştırın. O topaklar çözülecek. Bu kıvama eriştiğinizde işiniz de bitmiş oluyor. Tepsiye döküp pişirmek kaldı. Bu keki pişirmek için basit bir cam fırın kabı kullanacağım. Size de tavsiye ederim.
Düz tepside bile, yuvarlak fırın tepsilerinde, mini fırın tepsilerinde hepsinde olur. Yalnız tepsinizin içine kek harcını dökmeden önce tepsiyi iyice yağlayıp biraz da un serpmenizi öneriyorum. Böylece rahat çıkacaktır kek. Kekimiz zeytinyağlı olduğu için kalıbı da zeytinyağıyla yağlamayı düşünebilirsiniz ama benim önerim burada tereyağı olacak. Altını tereyağıyla kaplarsanız kekin dip kısmı da kızaracak. Tepsiyi güzelce yağladım. Hatta bir de unladım. Unun fazlasını da isterseniz harcın içine şöyle dökün gitsin. Azıcık karıştırın. O da kekin bir parçası oluverir. Şimdi ne yapıyorum? Kalıba boşaltıyorum. Unutmayın, bu noktada fırınınızın ısınmış olması çok önemli. O yüzden fırını en başta ısıtmaya başlayın. Keki hazırlamak zaten 10 dakika falan sürüyor. Fırınlar da ancak 10 dakikada ısınıyor zaten. Şimdi harcı döküyorum. Oh! Portakalı, kefiri, zeytinyağı hepsi şifa olsun. Şimdi bu doğruca ısınmış fırına giriyor. 40 dakika içinde pişmiş olur diye düşünüyorum. Bir çubukla da test edeceğim zaten. Kek fırında pişerken ben de çok basit, çok hızlı bir frambuaz sosu hazırlayacağım. Bir kase kadar dondurulmuş frambuazım var. Şeftali de olur, erik de olur, nektarin de olur. Hepsi olur. Frambuaz olması şart değil. Yeter ki şöyle bize renk versin sunumda. Onu direkt bir sos tenceresinin içine boşalttım. Üzerine yaklaşık 2 çorba kaşığı şeker ekliyorum. Çok az da su. Ne kadar diyeyim? Bir çay bardağının 3'te 1'i kadar. Hatta 4'te 1'i kadarını eklemiş oldum. Altını açıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bu sosta meyveleri çok fazla öldürmek, parçalamak istemiyorum. O yüzden 2 dakika kadar kaynattım. Frambuazın rengi suyuna geçti. Şimdi elimde bir tatlı kaşığı, bir tepeleme tatlı kaşığı kadar nişasta var. Onun üzerine biraz su ekliyorum. Suyla nişastayı açıyorum. Doğrudan kabın içine koyarsak topak olur. O yüzden suyla karıştırıp ekliyoruz nişastayı.
Sos tenceremin içine döküyorum. Şöyle ateşte iki çevirdikten sonra çok güzel sosumuz hazır. Kekin altı, üstü, yanları nefis bir şekilde kızardı. Eminim içi de çok güzel pişmiştir. Bunu şimdi bir test edelim. Bir çöp şiş çubuğunu tam ortasına saplayacağım. Sonra geri çıkaracağım. Temiz çıkıyorsa kek pişmiş demektir. İçinde kefir var, portakal suyu var, bir su bardağı zeytinyağı var. Bu kek değil, adeta bir şifa kaynağı. Siz de bu tarifi deneyip şifasını sevdiklerinizle paylaşın. Keki servis etmeden önce iyice soğumasını bekleyeceğim. Ardından dilimleyip sosuyla birlikte servise hazırlayacağım. Şifa kaynağı lezzetli ve besleyici bu tarifimizi beğendiyseniz videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Önerileriniz varsa veya tarifi denerseniz yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. A101'in YouTube kanalında birbirinden lezzetli ve besleyici bu tarz tarifleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.